Öncelikle merhaba arkadaşlar. Oyun haftası üç yüz altmış yedi e, sonuçlarını, ödüllerini ve oyun haftası üç yüz altmış dokuz kadrolarını kadrolarından oluşan bir video olacak bu video. E, hızlı bir şekilde oyun haftası üç yüz altmış yedi kadrolarını gösterelim. E, sonuçlarımızı birlikte bakalım. All Star Limited için açıkçası fena olmayan bir finish olduğu gibi duruyor. E, Cavallini hariç tüm oyuncular skor yaptı. Gökhan Akkan clean sheet'le bitirdi. Bu arada daha yüksek puanı vardı ama son saatlerde düşürüldü puanı. Serdar Aziz bir asist yaptı ama çok asist denemez ama futbolda asist olarak geçtiği için gü-, nispeten güzel bir puanla bitirdi. Kaptan olarak seçtiğimiz Pozuelo da doksan dört puanla bitirdi ve, e, ödülün büyük kısmını kendisi getirmiş oldu. Cavallini kırk dört ile bitirdi ama diğer oyuncuların iyi puanları, Calvo da yetmiş iki ile bitirdi. Diğer oyuncuların iyi puanları bize tier üç sonlarından bir ödül getirmişti yanlış hatırlamıyorsam. E, bunu geçiyorum. Rakip Avrupa için Beşiktaş stack yapmıştım. Açıkçası Mert Günok ve Cenk Tosun'un kötü puanlarına rağmen diğer oyuncuların, e, iyi puanları <laughs> burada tier dört getirdi ama burada yaklaşık muhtemelen bir dolar civarından bir tier dört sonlardan almış olacağız. O yüzden çok önemli değil. Burada aslında gerçekten hiç fena olmayan iki başlangıç oldu ama Yatabare ve Max Gradel'in herhangi bir skor yapamaması maalesef bizi üç yüz bir puanla kırk dokuzuncu yaptı. İlk on beş Super Rare ödül alıyor burada. Önümüzdeki hafta buraya daha iyi bir şekilde katılmayı düşünüyorum. Umarım bu sefer şansımız yaver gider diyeyim. E, ve Threshold kadromuza geçeyim. Bu sefer Rare'da, e, ilk dört kartla iki yüz üç buçuk civarında bir puan yapmıştık. E, Calvo maçını oynadı, Beşiktaş maçını oynadı. E, daha sonrasında da Eskasi'ye kaldık. Eskasi'nin kırk altı buçuk yapması lazımdı yanlış hatırlamıyorsam. E, elli sekiz puanla bitirdi ve bize Threshold'u getirdi. Açıkçası geçen hafta Apindango'nun otuz puan yapamasından sonra çok umutlu değildim Eskasi'nin kırk üç buçuk puanlarına ama, e, yani olunca oluyor deyip geçeyim. Burada da elli dolarlık threshold'u almış olduk. Onun akabinde de anlatabileceğim fazla bir şey yok. Burada açıkçası benim artık eşekliğim diyeyim. Çünkü yani yeri garanti olmayan bir oyuncuyu bence threshold kadrona koymamak gerekiyor. Yani on bir ise koyacaksın, değilse koymayacaksın. Yani kepe sığdıramadığım için Maximiliano Morales'i koydum ve hiçbir şekilde süre almadığı için threshold'u on beş puanla kaçırdık. Sonradan son dakika bile oyuna girmiş olsaydı burada beş dolarlık threshold'umuzu alacaktık ama maalesef alamadık ve, e, bu Game Week'te de bu şekilde sonlandırmış olduk. Bir adet Tier üç son ortalar, orta sonlar civarı, bir adet Tier dört Limited, o da sonlar civarından. Muhtemelen buradaki Tier üç Limited, e, üç beş dolar arası olacak.
Diğer Limited'da bir dolar civarında olur diye bekliyorum. E, kulüp mağazası puanı iki bin iki yüz kırk almışız. Tier dört Limited'dan. Türkiye, Defans, Alanya Spor, Furkan Bayır. Düşündüğüm gibi ama U yirmi üç kartı olması iyi oldu çünkü e, önümüzdeki Game Week'lerde Derby Game Week olacak ve orada satabiliriz diye düşünüyorum. Udinese'den Rodrigo Bachao ve elli dolarlık threshold'umuzu alıyoruz. Son olarak bir Bachao'ya bakalım. Furkan Bayır zaten bayağı düşük, yetmiş sent falan olması lazım Furkan Bayır'ın, yanlış hatırlamıyorsam. Ee, Bachao'da altı dolar civarında son satışları. Flur'una bakalım. Son puanları da bayağı kötü bu arada. Aynen. Son puanlarından dolayı da fiyat, fiyatı beş dolar civarına düşmüş. Ee, video devam edecek. Video devam ediyor. Oyun haftası üç yüz altmış dokuz kadro ile birlikte devam ediyoruz. Ee, bu Game Week'te alışılmışın dışına çıkacağım biraz ama Cap iki yüz yirmi Rare ile başlayalım. Burada Muammer Yıldırım'ı seçtim limit kısmından kaleci olarak çünkü yirmi yedi cap'i vardı ve e, Cap iki yüz yirmi Rare için düşük cap'li bir kaleci veya herhangi bir e, mevkide oyuncu elimizi çok rahatlatıyor ki gerçekten bayağı rahatlattı. Çok iyi isimler koyabildik buraya. Fran Gamez son altı yedi Game Week'tir. Sadece birinde kötü puan yapıp altı tanesinde çok iyi puanla bitirdi. Son Game Week'te de doksanla bitirmişti. Umarım bu Game Week'te de iyi bir puan getirir. E, Siopis'in sanırım sakatlık durumu varmış. Yeri net değilmiş. Yani oynamaya da bilir gibi duruyor ama oynar diye düşünüyorum. Eğer oynamazsa son saatlerde bakarım, bir değişiklik yapılabilir burada. Mario Gavranovic uzun zamandır on bir başlamıyor. Yaklaşık dört beş haftadır on bir başlamıyor sanırım. Ama artık zamanı geldi ve nedense bu hafta hissiyatım Gavran'ın bir şeyler yapacağı yönünde. on bir başlaması da sonradan girip skor yaparsa beni mutlu etmiş olur en azından. O yüzden Gavra'yı burada da değerlendirdim. Son haftaların yıldızı benim için Pozuelo. Pozuelo da son iki haftadır gayet iyi puanlar yapıyor ki son hafta doksan dört puanla bitirmişti. Yani ki Sivasspor'da Ümraniyespor'la oynuyor. Gol yememeleri ihtimaline düşünürsek gerçekten Cap iki yüz yirmi Rare açısından fena olmayan bir kadro oldu deyip devam ediyorum. Rakip Avrupa Rare kısmına bu sefer Beşiktaş Stack'le geçmek istedim. E, Cap iki yüz kırka da daha farklı bir kadroya girdim. Önce bur-, buradan bahsedeyim. Açıkçası son haftalarda kontrol ettiğime göre yani bundan üç dört Game Week, beş Game Week öncesine göre hafta sonu için konuşuyorum. Çok az katılım var. Bunu da liglerin, yani Avrupa liglerinin bitmesine ve artık insanların takasla olsun satıp daha sonrasında e, güncel Game Week'lerdeki kartlara geçmesine bağlıyorum.
Ee, biraz düşününce en mantıklı yol bu oldu benim açımdan ki bu da benim için bir avantaj. Çünkü ben e, elimdeki e, Süper Lig kartlarını satmayı çok fazla düşünmüyorum şu şartlarda. O yüzden rakip Avrupa Rare için yani şöyle bir düşünürsek kabataslak neredeyse yüzde otuz beş civarında bir şansımız var. Ee, neden olmasın? Belki podyum bile yapabiliriz ki e, burası için gayet yeterli bir kadroya sahibiz. Mert Günok, e, Masuaku, Valentin Rozier, iki Beşik-, Beşiktaş beki, Salih Uçan ve Cenk Tosun'la burayı stackledim. Kaptanı da Masuaku yaptım. Umarım artık o podyumu alırız deyip devam ediyorum. E, Süper Rare Kickoff'ta geçen hafta e, göz-, video başında da gösterdiğim üzere fena olmayan bir performans vardı burada. O yüzden artık burada oynayan bir kaleci tercihiyle birlikte şansımı denemek istedim. E, Cenk Gönen bu hafta on bir başlayacak gibi gözüküyor. Bilal Beyazıt e, cezalı. Yani herhangi bir aksilik olmazsa Cenk Gönen on bir başlayacak. Hatta iyi performansı, iyi performans geçirirse maçta muhtemelen sezonun geri kalanında da on bir oynayabilir ki şöyle de bir durum var. Kayserispor'un transfer tahtası kapalı. E, Bilal Beyazıt son zamanlarda kötü performans sergiliyor. Eğer Cenk Gönen dediğim gibi iyi performans göstermeye devam ederse önümüzdeki senede bile on bir e, kalecisi olma ihtimali mevcut. Bunu da belirteyim. E, elimdeki Super Rare e, kullanabileceğim kart, tek kart Valentin Rozier. Onu kaptan olarak burada tercih etmek durumunda kaldım. Yanına Gradel, bu hafta Ümraniyespor'la oynuyorlar ve ondan güzel skor bekliyorum. Ee, onun yanına Alisov ve Romain Saïss'le tamamlamış oldum. Yine bence fena olmayan bir kadro oldu. Umarım şansımız yaver gider de ilk Super Rare e, kartımızın ödül, ödülümüzü almış oluruz diyeyim. Cap iki yüz kırk Rare için biraz risk aldım açıkçası. Elimde Gö-, Cenk Gönen ya da Mert Günok tercihleri varken ben gidip e, son hafta on bir başlayan e, Sorare puanına göre kötü bir maç geçirmemiş, hatta ortalama üzerinde bir maç geçirmiş olarak gözüken German'ı tercih ettim. E, son hafta nedeni bilinmiyor ama bir şekilde German kaleye geçmiş. Yorumlara baktığıma göre de e, iyi bir performans sergilemiş ve taraftarlar kendisinden memnun ki geçen sene ikinci lige kendilerini German çıkarmış. Yani Ibiza'yı German çıkarmış anladığım kadarıyla taraftarın da sevdiği bir isim. Bu hafta da on bir oynamasını bekliyorum. Açıkçası biraz riskli ama bu riske girmek istedim. Şu iki kadroyu oluşturabilmek açısından bu riske girmek istedim. E, yanına yine Roman Saïss'le tandemledim. E, bu hafta Konyaspor'la oynayacak e, Kayserispor. Bernard Mensah orada tercih ettim. E, yine o Konya'nın stoperi Calvo'yu da burada kullanmak istedim. Yanlarına da forvet kartı olarak Geraldo'yla tamamladım. Sivasspor'la oynuyorlar. Son haftalarda on bir başlamadı Geraldo ama bu hafta umarım başlar ve Cap iki yüz kırk kadrosu en azından iki yüz elli puan yaparsa benim için yeterli olur. Bu hafta fazlasını beklemiyorum onlardan.
E, All-Star Rare için yine yedek kaleci olan Antun Markovic ile başlamış olduk. Bundan sonra artık yedek kalecilerle devam edeceğiz. O kadar da değil. <laughs> Ahmet Tuğba, Gaysayt'ı kaptan olarak tercih ettim. Mustafa Yatabare ve Lamin Diak'la tamamladım. Ee, Cap iki yüz yetmişler için yine yedek kaleci olan Wayne Hennessey, Uğur Çiftçi, kaptan olarak Albor Eskasi, geçen hafta bize Threshold'u getiren isim oldu. Malaga'nın kaptanı, stoper mevkisinde oynuyor, her ne kadar mevkisi defansif orta saha olsa da. Ee, Ahmet Tuğba, Ahmet Tuğba nereden çıktı lan? Ahmet Musa <laughs> ve Emrah Başsan'la tamamlamış oldum burayı da. Açıkçası yani şu dört kadro sonrasında çok büyük beklentim yok. Tabii ki şansımı deneme kadroları oldu. Rakip Avrupa Nadir Pro için yine yedek kaleci olan Marco Kneller, Jur Balkovec, kaptan olarak Leroy Fer'i tercih ettim. George Berizze ve Guy Said'le tamamlamış oldum. All-Star Nadir Pro için yine yedek kaleci olan Vitus Icher, e, Fedal, Alexandru Maxim kaptan olarak e, Sylvester Gonvula ve Fredrik Ulveş'le da tamamladım. Açıkçası bu hafta Limited kısmında da e, stackler yaptım. Orada biraz heyecanlıyım nedense. Uzun zamandır çok fazla stack yapamıyordum ve e, bu hafta nasip oldu. Onu da anlatayım hızlı bir şekilde. Cap iki yüz kırk e, Limited kısmında e, bu hafta nedense Başakşehir'e şans vermek istedim. Galatasaray karşısında kaleci Muhammed Şengezer, Leo Duarte ve Ahmet Tuğba ile defans ve kaleci hattını tercih ettim. Başakşehir'den yapıyorum bu işi, bilmiyorum. Galatasaray'ı her zaman karşıma alıyorum. Nedense. Neden acaba? <laughs> Yanına riskli bir tercih yaptım. Geçen hafta yani videonun başında söylemiştim riskli bir tercih yapmayacağımı ama yani sığdıramadım. Kepe sığdıramadım. Orta sahada herhangi bir isim yok kepe sığdırabileceğim. otuz sekiz kep ve altında bulamadım açıkçası. O yüzden Maxim burada riskli bir tercih olarak ele aldım. Umarım en azından sonradan girer ve skor yapar. Ee, Şerif Ndiaye'yi de burada tercih etmiş oldum. Şerif Ndiaye son haftalarda gerçekten çok iyi performans sergiliyor ve bu hafta da iyi bir puan bekliyorum kendisinden deyip devam edeyim. Cap iki yüz yetmiş için Beşiktaş stack yaptım. E, Mert Günok, Valentin Rozier, Romain Saiss, Gedson Fernandes kaptan olarak ve son olarak Cenk Tosun'u da forvet mevkisine tercih ettim. Bence Cap iki yüz yetmiş için gayet tatlı bir kadro oldu. All-Star için de Adana Demir stack yaptım. Burada Ertaç Özbir, Kevin Rodriguez, Younes Belhanda, Şerif Ndiaye, Pap Ndiaye'yi de kaptan olarak tercih ettim. Gerçekten burası da çok tatlı oldu. Adana Demirspor Sorare nezdinde çok iyi puanlar alan oyunculardan oluşan bir kadro. Ki şu, şu kadrodaki beş isim de gerçekten Sorare nezdinde sürekli iyi puan alan isimler. Umarım bu hafta şansım yaver gider ve hepsi iyi puan alır Alanyaspor karşısında E, güzel sıralamalar elde ederiz diyeyim. Rakip Avrupa'ya geçeyim. Yine Beşiktaş'tan Mert Günok ve Arthur Masuaku ikilisini tercih ettim. E, bu hafta Ankara Gücü de e, Trabzonspor'la oynuyor ama onlardan iki isim de tercihte bulundum. E, Kitsuyu ve Alisov. Bir Kitsuyu asisti, Alisov golüyle işi bitiririz. Zaten e, Kitsuyu iyi allround yapabilen bir oyuncu. Alisov da artık birkaç gol daha sığdırsın. Yapacak bir şey yok. E, onların yanına da son haftalarımın kahramanı Pozuelo'yu kaptan olarak tercih ettim. Yine sürpriz bir ödül getirir mi bize bilmiyorum. Legend Challenge için yine Beşiktaş'tan bir üçleme yaptım. Galerimin zaten büyük kısmı Beşiktaş'tan oluştuğu için her yere Beşiktaşlı oyuncu sıkıştırmak durumunda kalıyorum. Yine burada Mert Günok, Romain Saiss ve Ahmet e, Amir Hadzi Ahmetoviç üçlemesi yaptım Beşiktaş'tan. Alisov'u da burada tercih ettim. E, Legend kart olarak da Platini'yi kullandım. Yine tatlı bir kadro oldu. Umarım güzel ödüller getirir. Ee, burada Cap iki yüz yirmi Limited için Sivasspor stack yaptım. Yine bir stack oldu burada. Açıkçası Sivas Ümraniye ile oynuyor ve neden olmasın yani. Cap iki yüz yirmi için Muammer Yıldırım her iki tarafta da oldu. Hem Rare hem Limited'da ama gerçekten cap'i düşük ve e, çok rahatlık sağlıyor diğer oyuncuları tercihinde. Ama burada tabii Sivasspor stack yaptım. Hatta biraz da cap'te fazla kalmıştı yanlış hatırlamıyorsam. Yani şansımı dedim. E, açıkçası Uğur Çiftçi geri döndü. Gradel e, bu hafta da oynamasını bekliyorum. Samu Saiz zaten Sivasspor'un son zamanlardaki yıldızı. Mustafa Yatabaré de açıkçası oynar mı bilmiyorum ama umarım oynar ve skor katkısı yapar. M L S Pro için yine Blake'i kullandım. Common kart olarak yanına Marco Silva, Godoy, Asprilla ve Alfredo Morales'i de kaptan olarak tercih ettim. Yine şansımızı deneme kadrosu oldu. E, U yirmi üç için oynayan bir kalecimiz yok maalesef. Abdülkadir Taştan'ı tercih ettim burada. Eğer Cenk Gönen'den sekerse Abdülkadir Taştan'ı tutalım artık, orada bir şeyler bulalım diye onu burada kullanmak istedim. E, Bünyamin Kartal'ı kaptan olarak kullandım. Godson, Kieremeh ve Furkan Bayır'la tamamladım burayı. Açıkçası yani zaten yedek kaleciyle başladık. Oradan da bundan sonraki kadronun çoğunda zaten herhangi bir beklentim yok. Ee, ikinci ligler için kurduğum bir kadro var Limited'da. German'ın on bir oynama ihtimali yüksek olduğunu görünce e, birkaç tane çok çok ucuz aldım muhtemelen <laughs> kartları ama açıkçası çok fazla kıyamadım. Yani çünkü bir herhangi bir ödül beklemiyorum ama buradan e, en azından kulüp mağazası puanı alması, alabilmek açısından on bir oynayan oyunculardan oluşan dört tane kart eklemesi yaptım. Sylvester Gon-, Sil-, Sylvester nereden çıktı? Sergi Gonzalez'i kaptan olarak tercih ettim.
Yani on bir oynama ihtimali kesin değilmiş. Ee, biraz baktım, araştırdım. Ama yine de nedense kendisine güvenip kaptan yaptım. Ee, Nicolo zaten ödül aldığım bir kart elimde vardı. Dario ve Miguel Lode... Ney? Loureiro'yu da tercih etmiş oldum. Burada biraz açıkçası böyle bir yarım saat, bir saatlik bir araştırmayla hızlı bir şekilde bu isimleri tercih ettim. Ee, çok büyük bir araştırma yapmadım ama belli mi olur? Belki şansımız yaver gider. Oradan da bir şeyler gelir deyip devam ediyorum. Şampiyon Avrupa Limited için yine elimdeki kartlardan oluşan e, bir kadro oluşturdum. Hatta e, Oscar Gil'in maçı bile yokmuş bu Game Week'te. Ama buradan da yine kulüp mağazası puanı alabilmek açısından bir kadro oluşturmak istedim. Şampiyon Amerika Limited için yine elimdeki kartlardan oluşan bir kadro oldu. Şampiyon Asya sınırlı için yine elimde bir kaleci eksiği vardı. Yedek bir kaleci alıp e, burayı da tamamlamış oldum. E, amatör kadroları da bu şekilde, eğer bakmak isterseniz durdurup bakabilirsiniz. Açıkçası bu Game Week'ten beklentim yüksek yani nedense böyle birkaç podyumlu, bir tane de değil birkaç podyumlu bir Game Week bekliyorum. E, stacklerden umutluyum. Sivasspor, Beşiktaş, e, Adana Demirspor, e, Cap iki yüz yirmilerden umutluyum. E, Rakip Avrupa Rare'den ve e, Super Rare Kickoff'tan umutluyum. Umarım güzel bir Game Week geçer hepimiz için. Ee, eğer videoyu beğenir ve abone olursanız beni mutlu etmiş olursunuz. Bunun akabinde hala Sorare'ye kaydolmadıysanız aşağıdaki link üzerinden kaydolur ve ilk beş açık artırma kazanma sonucuna bir adet iki, ikimizin de bir adet limited karta sahip olmasına vesile olabilirsiniz. Efendim e, çok iyi Game Week geçsin hepimiz için diyorum tekrar. Hoşça kalın, esen kalın, kendinize çok çok iyi bakın. Bye bye.